Bunu ben e, Mine Hanım, Serap Hanım doysun diye biraz fazla koydum.
Mine Hanım eksik yazar buna.
Bana koymamışsınız Bayram Bey, benim eksik.
Tamam, kendimkimi de size veririm.
Olmaz ki işte, eksik menüye girer bu kadarcık salata.
Olmaz öyle.
Herkese eşit miktarda vermesin, eşit adette, eşit gramajda, porsiyonda her yemek için geçerli ayrıca.
Aynen.
Sadece salata için değil. Olmaz, kendine bile aynı almalısın. Yani şu bir çatal bu kadar. Bu da olmasa eksik menüye girer.
Bayılırım salataya ama çok severim.
Ben de çok severim. Ben de.
Hiçbir şey olmasın, salata olsun, yiyeyim.
Değil mi? Ben de çok her çeşidini.
Ama orantısız.
Mine Hanımcığım şu ağzınızı bitirip keşke konuşabilseniz lütfen ya.
Mumbarlarımız da gelecek.
Yeşillikleri çok az olmuş. Daha böyle zengin bir karma.
Çeşit. Mesela tere, kuzu kulağı falan konuldu mu?
Tere, kuzu kulağı, e, çeşitli kıvırcıklar, e, yeşil kıvırcık.
Değil mi mesela?
Evet, evet, evet.
Var da çeşit çeşit.
Maydanoz.
Bizim manavımız çok zengin bir manav.
Evet, evet. O, inanılmaz.
Her şeyi var.
Daha güçlü bize zengin bir salata beklerdim. Tuzu yok, limonu güzel.
Hmm.
Ekşi, sadece ekşi.
Yani
Yağ eksik.
Yağ mı yok?
yağı, e, hadi diyelim, hadi ama tuzsuz.
Evet. Bir tık fazla olabilirdi. Var ama bir tık fazla olabilirdi. Artı şu ayıklama işinde dün de aynı sıkıntı yaşadım. Ben bugün de aynı sıkıntı yaşadım.
Ne oldu?
Zuhal Hanım lütfen hani burası bir davet sofrası.
Ne oldu?
Lütfen şuna biraz birazcık ha, bir yarışma programı lütfen biraz dikkat edelim şuna ya.
Yarışma programı. Bakayım. Bakayım bakayım ne var?
Birazcık dikkat edelim ya.
Çürüğü mü, sararmışı mı?
Şöyle göstereyim Zuhal Hanım.
Yani evet, bir tane sararmış yaprak.
Ya ben dün de aynı sıkıntıyı yaşadım. Ben şöyle yapayım. Ben takıntılı bir insanım.
Ya tabii ki olmaması lazım da o kadar.
Ben ben yalnız tadına baktım.
Ol...
Devam etmek zorunda mıyım Zuhal Hanım?
Porsiyonlama.
Buyurun.
Bu niye?
Bir taneyle doyacağız herhalde.
Sen onu bitiremezsin de Mine Hanım.
Yağı
Taner Bey.
Bayram Bey, Bayram Bey resmen bizde bizde bize şaka yaptı galiba.
yok, hiçbir şey. O nedir acaba gerçekten de?
Ten, ten, tencereye getirecek.
Evet, kameraya bak. El salla.
Bayram Bey yetiştiremediniz herhalde. Birer
Bir
Yetiştirdim.
tane atayım mı dediniz?
Nisan, bir Nisan'da değil ki şaka
Görüyorsun önünde şu an.
Önünde mi?
olsun.
Önünde. Bu yemek değil mi
Bu
Nasıl bir şaka bu?
mumbar?
porsiyonlama mı şimdi?
Bir şey söyleyeceğim. Mumbar bu. Buyurun.
Porsiyonlama mı? Az önceki gibi tek.
Yer misiniz? Yer misiniz?
Efendim, önümüzde
Mumbar o şekilde.
Neyini yiyelim?
şu an mumbarı temsilen, mumbarı sembolize eden bir arkadaş var.
Hangisini yiyelim?
Ben de şaşırdım şu an.
Bari isimlerimizin baş harfini yazaydınız.
Adını dağlara yazdım.
Bayram Bey şaka değil değil mi? Ciddisiniz şu an.
Hayır, yiyebilirsiniz.
Bu şaka ya.
Şaka.
Bu resmen şaka şu an.
Bir, bir Nisan'da
Neden şaka
Gerçekten.
değil ki
olsun?
Bu
şaka mı?
Buyurun afiyet.
ana yemek değil mi?
Evet, mumbar.
Özür dilerim. Çok pardon.
Ben nerede doyacağım?
Zuhal Hanım bir şey söylemek istiyorum. Ben şimdi e, buradan kalktım İstanbul'dan Mardin'e geldim.
Söyle. Ha.
Evet.
Sizin misafiriniz olarak.
Evet.
Evet.
Siz bunu benim önüme koyacaksınız.
Ben bu şekilde servis etmeyeceğim. Ortaya alacağım. Sen istediğin kadar yiyebilirsin. Bu şekilde getirmiş olsaydım.
O zaman keşke tencereyi buraya getireydiniz.
Keşke yapsaydım da bu sefer tencere neden ortada?
Bir şey söyleyeyim. Mumbarımız var mı şu an?
Ha?
Mumbar var, evet.
Niye koymadın?
Ya hayır, bu şekilde hani görünsün.
Ne demek bu şekilde?
Lütfen getirir misiniz?
Zuhal Hanım ben
Doymayacaklar
Bir
olduğunu da
Bayram Bey.
yani.
saniye, bir saniye.
düşünmüyorum.
Bakın.
Var, getirebilirim.
Şu Bayram.
Var getirebilirim ne demek?
Ben düşünmüyorum.
Bak biz bu yüzden eksik menüye soktuk yarışmacının. Bu senin deminki sembusegin daha fazlaydı ara yemekti.
Evet.
Bu ana yemek olarak biz de ara yemek olarak yaptılar mumbarı, ara yemekte bile üç dört tane getirdiler.
Aynen öyle.
Sen şaka yapıyorsun herhalde.
Zuhal Hanım ben
Yok yani ben bu
Yok yani.
var olduğuna inanmıyorum.
şekilde servis etmek istedim.
Neden?
Yok hayır var. Ben bu şekilde servis etmek istedim.
Ama neden? İnsan niye bir şey yanlış yapmak ister ki özellikle?
Ha tandır ekmeğini getireceğim. Onu yersiniz.
Sen şimdi bırak tandır ekmeğini ikramı. Sen ana yemek kabul edilebilecek
Ben bunu kabul etmiyorum.
Kabul edilebilir değil.
gibi değil.
Bir de ben kesinlikle başka olduğunu düşünmüyorum.
Nasıl kabul edilecek değil? Var.
Yetiştirememiş, birer tane
Getirir misin
Hayır var.
koymuş.
varsa?
Yani
Ya bir insan pardon bile bile neden hataya?
Bitmiş yani.
Ben böyle servis et.
Az var bakın. Tencereyi mi getireyim size?
Getir evet.
Git.
Alın. İsterseniz su, suyunu vereyim, ekmeğini batırıp yersiniz.
Evet getirin. Bir göreyim.
Demek ki suyu var.
Bakın var içinde.
Nerede?
İçinde
Bakayım.
Bakabilir miyim ben de?
şurada var.
Getirir misin?
Tam ikişer tane koyar mısın lütfen?
İkişer tane olmayabilir.
İşte
Yani
eksik oluyor Zuhal
yetiştirememiş. Aynen öyle.
yetiştiremedim değil.
Yetiştirememiş.
Eksik.
Olmadı yani.
Hayır olmadı derken işte yapmayacaktın o zaman.
Hayır yani oldu bu şey bu kadar oldu yani.
Seçecektin o zaman. Bu olmamış ki.
Sen kaç tane getirdin mumbar?
Ben altı yedi tane getirdim.
Neden altı yedi tane? Bir saniye Gürbüz bir şey demek istiyor.
Yani ben
Zuhal Hanım aslında bayağı bumbar var.
Ee, niye pişirmedin?
Getirdiği bumbarı tekrar temizledi, sirkeli suda bekletti. Ama tamı tamına yedi tane yaptı Zuhal Hanım.
evet.
Yani var mumbarın ama yapmadı.
Evet yapmadım. Bu kadar yaptım.
Nasıl, neye güvenerek?
Yani yetişmemiş diye bir şey değil hanımefendi.
Ya yetişmemiş. Yetişmemiş.
Bakın şurada verebilirim. Bak doymayacaksanız burada var.
Bu mumbarın dolu olması lazım Bayram Bey.
Bunun doymamazlıkla aynen ne alakası var?
Ne olmaması lazım?
Dolu olması lazım bunun.
Tamam o şekilde.
Bu bu şekilde de olmaz yani.
Ay, dolu olunca da bu sefer dolu diyeceksiniz.
Ben deniz salatalığına benzemiş bu mumbar.
Yani siz önce bir yiyin önünüzdekini.
Deniz.
Değişik.
Tamam ben yiyeyim de neyini yiyeyim? Bunda bir şey yok ki.
Yiyin buyurun.
Şok.
Tamam buradan verebilirim size.
Bir şey yok bunda.
Ben şoklardayım. Ben böyle bir şey hiç görmedim.
Bu boş Zuhal Hanım yani bu bilmiyorum boş.
Vallahi sinirden gülüyorum.
Ya bunun tadına bakmıyorsak bence hiç gerek yok yani Zuhal Hanım. Bu eksik.
Bir de eksik menü gerçekten.
Hayır bakmak zorundasın. Eksik menü değil.
Eksik değil mi bu? Eksik yani.
Önünüze mumbar geliyorsa bu eksik menü değil.
Bayram Bey tek.
Öyle mi? Peki bir şey söyleyeceğim. Sen mumbar, demin Taner güzel söyledi. Hadi evi bırak.
Sos yok, bir şey yok.
Sen bir yere gittin mumbar yemeye. Gitti, gidiyorsun değil mi Mardin'de de?
Evet.
Bu bir tane mi getiriyorlar sana?
Hayır istediğim kadar mesela.
Ne demek istediğim kadar?
Ben ben bu, bu şekilde hani servis etmek istedim.
Bak e, Bayramcığım, sevgili Bayram, e, sevgili yarışmacım, getirmişsin ama pişirmemişsin.
Vardı.
Sen neye güvendin? Ya yansa ya düşse ya bir şey olsa, üstelik de ana yemek nasıl altı tane yedi tane pişirirsin ya?
İşte ben sayıya göre yaptığım için.
Bu ne demek sayı? Birer adet mi düşündün gerçekten mi?
Yani sembusek de vardı.
Olmaz ki.
Hamur işi bu da vardı.
Ben bunu nasıl ana yemek olarak... Ar, bak ne diyorum, sen izlemedin mi bizim programı?
Ya yanında bir şey de yok.
Hayır izledim.
Ara yemek olarak yaptılar defayen, dört tane beş tane sarılı sarılı doluydu.
Evet. Evet. Olmaz.
Ama öyle olması gerekiyor.
Sen bunu ana yemek olarak bunu getirdin. Üstelik de kimininki incecik. Tabii ki
Aynen.
Ama yapısı o
yapısından dolayı.
Lafınızı balla bölebilir miyim Zuhal Hanım?
şekilde.
Efendim.
Ve ayrıyeten bu mumbar pişmemiş. Ben bunu yemek istemiyorum. Ben devam etmek istemiyorum.
Yani bu bir şöyle bir yemek geldi incecik.
Pişmemiş.
Tam götürebilirsin.
Yani Bir de içi dolmamış, eksik.
Hayır, yanında da bir şey yok.
Eksik menüye girer ve lezzeti de tutsuz bir hafif ama bu eksik menüye girer yani.
Bir saniye, şimdi başka bir ciddi olay daha var. Taner diyor ki pişmemiş, pişmemiş bir tat.
Pişmemiş.
Ben tadına bile bakmadım yani şu
Bak.
Bakmayacak,
anda.
Bir şey söyleyeceğim.
bakacaksınız. Bir bakın.
Bakmak mecbur-
Ben tadına baktım.
Bakın eğer
mecburiyetinde.
Gayet de pişmemiş.
gerçekten pişmemişse yemek zorunda değilsiniz tabii.
Zuhal Hanım bakın kesiliyor.
Yok.
Nasıl pişmemiş? Bakın kesiliyor yani. Baksanıza.
Ben pişmemiş demedim, henüz bakmadım.
Hayır kendisi söylüyor ya pişmedi diye iddia ediyor ya.
Neden?
Şunun bir tadına bakar mısın? Sen bunu doldurmamışsın ki.
Tabii sen de bak.
Bunu doldurmamışsın beyefendi.
Sen de tat.
Mumbarın dolu olması lazım.
Hiçbir şey yok içinde.
Ya pişmiş mi Serap Hanım?
İçi pişmiş ama şey lapa hatta.
İçi hayır. Hayır, özür dilerim. Dışındaki bağırsak pişmemiş bunun.
Bunu ben,
Pişmemiş mi Yıldız?
Evet, evet.
Pişmemiş.
Nasıl pişmemiş ya? Bakar mısınız ya? Bakın.
Bayram Bey, benim sakıza tikim var.
Bakın.
Ben sakız çiğnemek istemiyorum.
Bakın.
Bayram Bey.
Çiğneyebilirsiniz. Balon da patlatın isterseniz.
Sakıza tikin mi var?
Sakıza tikim var Zuhal Hanım. Ben sakız hayatta yani çiğnemedim. Çiğnemedim, haz etmem.
Balon da patlatabilirsiniz.
Patladınız zaten Bayram Bey.
Hayır, siz patladınız bence.
Patladınız. Gayet de patladınız yani.
Hiçbir şekilde çok güzel.
Zuhal Hanım, ben buna devam etmek istemiyorum.
ben de devam etmek istemiyorum
Çünkü hem
Zuhal Hanım bir şey
kesinlikle.
pişmemiş bu.
söyleyebilir miyim? Ben Bayram Bey'in yerinde olsaydım bu kadar az bir ürünüm var değil mi? Ben bunu normal bir yemek tabağında hafif biraz suyundan ve bunları mesela birkaç parçaya bölerdim.
Ay seni de gördük Yıldız Hanım.
En azından öyle getirirdik. Şu an beni konuşmuyorum, ben yorum yapıyorum. Lütfen hadsizlik yapmayın. Lütfen hadsizlik yapmayın.
Yok, sizi de gördük yani lütfen.
Benim menüm yanında bugünkü menü bir kere patlak zaten, tamam mı?
Vallahi ikiniz de elendiniz.
Öyle bir şey.
Bitti.
Bunu siz karar veremezsiniz.
Elendiniz.
Burada siz karar veremezsiniz.
İşte yani yok yani.
Siz karar vere. Ben konuşurken hadsizlik yapmayın Mine Hanım.
Bak. Lütfen.
Evet Serap. Sen daha fazla yemek istemediğini söylüyorsun. Neden?
İstemiyorum. Ee, hem porsiyonlama kötü, hem e, mumbarın dışı dediği gibi pişmemiş.
Pişmemiş.
İçi lapa ve hiçbir şey, tatmat hiçbir şey gerçekten yok.
Çok acı ama.
Sadece acı Bayram Bey.
Tam bu tat değil mi? Acı tadı ne?
Değil, değil, değil. Tuzu nerede bunun?
Ne tat? Acı ne demek?
Tuzu nerede? Baharatı nerede?
Tam acı ne demek? Bana onu aç.
Ben acı mı yiyeyim sadece?
Hayır diyorsunuz tat yok. Tat bir acı.
Yok, yok, yok. Tat yok.
Evet.
Yok ki.
Siz buraya hepiniz gününüzü oynamaya geldiniz ve hepiniz şov yapıyorsunuz.
Bunun üstüne biraz su koysaydı. Bir de yani mumbar bir ana yemek olabilir mi ya?
Mine Hanım, Mine Hanım
Teker teker.
Mumbar.
siz özellikle lütfen.
Peki şu an sen Serap'la konuşuyorsun.
Siz.
Mine'ye
Ben konuşuyorum
Tamam.
girmeyelim hiç. Sonra tartışmaya başlıyorsun.
evet ya.
Buyurun devam edin.
Salata nasıl?
E, salatada sadece ekşi, başka hiçbir şey yok ve benim zaten porsiyonlamam gördüğünüz gibi küçücük, yok başka, yani eksik koymuş. Ben beğenmedim. Başka bir şey yok.
Peki Yıldız sence de pişmemiş mi?
Pişmemiş. Yani zaten tadı falan yok. Ee, ama e, mumbarı zaten servis ederken tabii ki isterse bu şekilde ama sulu bir şekilde bize ikram edebilirdi.
Sıfır.
Madem ekmek getirmiş. En azından e, bize böyle bir görsellik.
Ekmeği de yiyelim.
Evet, bir görsel
Ekmeği de servis edemedim.
Peki
yapsaydı.
Konuşmaktan yemediniz ki.
salata?
Salata da zaten e, aynen tadı tuzu yok. Yeşillik derken sadece kıvırcık var, dereotu var.
İstersen ekmeğini getir. Servis etmek istiyor musun?
Dereotu var.
Yiyeceklerse servis edeyim.
Yemek ister misiniz?
Ya annesi yapmış sonuçta, ben tadına bakmak isterim, ayıp
Tandır ekmeğinden.
Bir anneyle demişse ben
olmasın.
Tabii tabii. Bir getir
onu denemek isterim.
Ayıp olmasın.
istersen.
Annesinin ekmeği olduğu için.
Evet.
Serap Hanım, benimle aynı yorumları yaptınız. Neden?
Nasıl neden? Önce bana zaten verildi. Belli bir de.
Tamam.
Bir de belli ya.
Az önce siz de aynısını tekrarladınız.
Bir de belli ya Tamer Bey. Nasıl aynı yorum
Tamam, ben de az
Hayır, Taner önceden dedi ya
yapmayalım belli.
önce aynısını söyledim.
pişmemiş diye.
Siz dediniz ki siz benim yorumun aynısını yaptınız dediniz.
Heh.
Yani öyle söylemediniz ama aynı oraya getirdiniz.
Tamam. Bana çünkü kıyasla dediniz ya böyle yapmamış, böyle olmamış diye, ben hani söylemediğimi iddia ettiniz ya. Ben de o yüzden dedim ki ben zaten söyledim, siz benim söylediğim şeyi söylediniz. Yani ben söylemiştim ama siz burada yoktunuz.
Bana bana bir şey söyleyeceğim. Burada Uzay mekiği yok veya uçak yok.
Siz burada yoktunuz. Yoktunuz.
Serap Hanım bir şey söyleyeceğim.
Geldiniz mi?
Bir şey söyleyeceğim.
Geldiniz mi?
İlk önce yorum ben yaptım değil mi?
Geldiniz mi? Geldiniz mi?
İlk önce yorum ben yaptım değil mi?
Geldiniz mi?
Geldim evet.
Hah tamam.
Mumbarım çok güzeldi, pişmiş, tadı tuzu yerinde, acı. Bunlar yemekten anlamıyor. Bunlar baksanıza birbirlerine dadanıyor, birbirlerinin gününe. Biz bunu eleyelim de, biz bunu e, puan vermeyelim de gibisinden öyle şeyler. Porsiyonlamam zaten güzeldi. Ben o şekilde yani verdim, yiyebilirlerdi. Bahane, yani bahane ettiler şu an.
Sen tatmadın herhalde mumbardan.
Tattım.
Tattın mı?
Tattım. Tattım.
Ha, tadına baktın değil mi?
Tadına baktım. Hatta yarım saatte çiğnedim.
Demin çünkü yemek istemiyorum gibi bir şey dedin.
Aklıma sakız gibi böyle biraz çiğnedim ben şey e, Zuhal Hanım.
Çiğnedin.
Evet çiğnedim yani. Sakız gibi çiğnedim. Ve yuttum onu yani. Çıkartmak istedim de sonradan.
Şimdi bakın durum ciddi. Bayram farkında değil.
Evet.
Pişmemiş bir ürün.
Ama daha iki hafta evvel ben bu
Eksik mi?
Yemek programındayız yani.
yüzden eksik menüye soktum. Yani ana yemek bu şekilde, hele de mumbarsa, yani bunun söylemeye öyle gerek yok. E, süren varmış, mumbarın varmış, en başta yapmışsın. Ne demeye böyle kendini riske atıyorsun Bayramcığım?
Attı.
Evet, çok büyük risk.
Ben üzülüyorum bu tür durumlarda.
Yani.
Zuhal Hanım ben bunu lezzetli ol, yani lezzetli yiyebilirler. İki tane de versem.
Ya bak lezzetinden bahsetmiyorum. Sen ısrarla kabul etmiyorsun.
Ana yemek.
Yok.
Ben bir restorana, lokantaya gitsem, Adana'da veyahut işte şırdan olsun, mumbar olsun, bu tür ürünlerde olsun,
Teşekkürler.
Afiyet olsun.
Mardin'e gitsem, mumbar söylesem, bana bu gelse, al kardeşim dalga mı geçiyorsun derim, çıkarım giderim oradan. Zamanım var, mumbarım var. En başta yapmışsın. İkişer tane yap en azından.
İşte.